Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Batuhan ve bugün sizlerle beraber yepyeni bir videoda karşınızdayım güzel arkadaşım benim. Bugün ne yapacağız? Bugün 13'te 13 AYT kimya nasıl yapılır? Size verecek bundan bahsedeceğim güzel arkadaşım benim. Şimdi hızlı bir şekilde videomuza geçelim ama kanalıma aşağıdan abone değilsen abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmazsan çok sevinirim. Kanalımızın izleyenlerinin %93'ü abone değil güzel arkadaşım benim. Lütfen bu sayıyı düşürelim. Yani lütfen abone ol. Şimdi bunları yaptıysan orada küçük bir çan var. O ana dokunsan çok sevinirim. Şimdi hiç daha fazla laf uzatmak istemiyorum. Hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet güzel arkadaşım benim. Şimdi geldik AYT kimyaya. AYT kimya biliyorsunuz çok güzeldir. Yani fizik gibi olmasa bile yani kimya da güzeldir. En azından ben nötrüm diyeyim. Önceden sevmiyordum ama şu an nötrüm diyebilirim. Şimdi arkadaşlar ilk olarak konu konu başlayacağım. Şimdi bakın, modern atom teorisi her sene bir soru garanti gelmiş. Benim tahminim 2025'te de garanti gelecek. Gazlardan her sene bir soru, maksimum iki soru gelmiş. Bence %100 gazlardan soru gelecek. Arkadaşlar sıvı çözeltiler yani minimum 1 3 soru gelmiş. Ama benim tahminim yine 2025'te bir iki soru daha karşımıza çıkar diye düşünüyorum. Kimyasal tepkimelerde enerji, hız ve dengeden toplamda 3 sorumuz var güzel arkadaşım benim. Zaten buradan çıkanlar yerler tepkimelerdeki enerji, hız, bir de dengeden çıkıyor arkadaşlar. Bu entalpilerden vesaire vesaire çıkıyor. Şimdi bakın buraya kadar olan yerlerden modern atom, gaz, çözelti, hız, denge, enerji. Zaten burası başlı başına tamamen kendi başına 7 net. Lütfen buraya dikkat. Ondan sonra asit baz dengesi güzel arkadaşım benim. Şimdi 2024'te çıkmış. Bakın lütfen şunu unutmayın. Ya abi çıkmıyor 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 demeyin. Bak güzel arkadaşım benim, örnek veriyorum sana. Kartezyen çarpım çıkmıyordu. Bizim senemizde çıktı. Hem TYT'den hem AYT'den toplamda 2 soru sordular. Kartezyen çarpımından. O yüzden lütfen çıkmıyor diye bir şey değil. Her konuyu özenli bir şekilde lütfen çalışın dedikten sonra şimdi geldik çözünürlük dengesi. Yani en son 2018'de çıkmış, ondan sonra da hiç çıkmamış. Ama bu demek olmuyor ki çıkmaz, çıkması düşük ihtimal ama bence çıkabilir. Yani lütfen mutlaka oraya da bir bakın derim. Şimdi geldik kimya ve elektrik. Kimya ve elektrik çok önemli bir branş arkadaşlar. Ben fizikçi olduğum için bile yani bana bile lazım çünkü pil yapımında vesaire vesaire bizim deneylerimiz var. Orada bile biz bunu kullanıyoruz. Şimdi her sene 3-2 soru direkt gelmiş. Organikten her sene 1 minimum, maksimum 4-6 soruya kadar geldiği yıllar var. Bak şimdi güzel arkadaşım benim. Kimya ve elektrikten ve organikten toplamda ortalama 5 soru geliyor her sene. Şimdi zaten bir önceki yerlerden zaten gelenler 7 net oradan garanti geliyordu. 5 net de buradan geliyor. Şimdi bak güzel arkadaşım benim. Bu ne demek biliyor musun? Bu kimyanın yani çok düz yuvarlak hesap hemen hemen 10 netin tamamı güzel arkadaşım benim. Nereden geleceği banko belli. Yani %100 10 netin nereden geleceğini biliyorum. Bak güzel arkadaşım benim, bu çok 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 büyük bir avantaj. Bak şimdi kimyaya temelden başladığınız zaman bak güzel arkadaşım benim, modern atom teorisine bakın, gazlara bakın, sıvı Sıvı çözeltilere bakın. 4 soru 4 net gelecektir. Yani sizin atıyorum size gerekli olan net 7 ise hani kendinize göre bir sıralama belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani örnek veriyorum, mesela benim arkadaşım şöyle yapmıştı. Kimya ve elektrik bakıyordu. Organik bakıyordu. Gazlar ve modern atom bakıyordu. Bu 4 konu bakıyordu. Bence mantıksız değil. Direkt olarak 7 net garantilik bir yere bakıyordu. Yani sınavın %50-55'i civarında bir yere bakıyordu. Ki bence çok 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 mantıklı bir hareketti. Şimdi bak güzel arkadaşım benim, TYT'de zaman kaybetme lütfen, artık hızlı bir şekilde TYT kısımlarını bitirin. Hızlı bir şekilde AYT'ye geçin. Benim en çok duyduğum soru AYT fiziğe, AYT kimyaya, AYT matematiğe, AYT biyolojiye ne zaman geçelim? Bak güzel arkadaşım benim, her ders için çok farklı şeyler söylüyorum ama ne zaman geçebiliyorsan en kısa sürede geçmen gerekiyor. Lütfen bunu unutma. Şimdi gelelim size kaynak önerisine. Arkadaşlar ben genel olarak birer tane kaynak önerip geçeceğim. Şimdi çok temelseniz bir net veya hiç net yapamıyorsanız mutlaka aktif kimyayı alın arkadaşlar. Ben çok severdim, bende vardı. Yani mutlaka çözün. Çok temel olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani aktif matematik gibi temel değil. Ama yine de yani bence yani olabildiğince basit diyeyim. Yani mutlaka bunu alın. Bundan sonra yana bir bilgi sarmalı alın. Ondan sonra bir 3 4 5 alın. Yani bu soru bankası sayı vermek çok sevmiyorum arkadaşlar. Ben genel olarak kolay, orta, zor kaynak önerisi yaptım ama yani sizin için kaç gerekiyorsa o kadar çözmeniz yeterli. Lütfen şunu unutmayın. Çok fazla soru bankası değil, çok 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 fazla deneme çözmeye çalışın. Çünkü bu işin sırrı bildiğiniz üzere soru bankasından değil denemeden geçiyor. Şimdi bak güzel arkadaşım benim, bazı konularda gerekirse fasikül alın. Mesela apotomenin fasikülleri var. Mesela çapın fasikülleri var. Bunlardan da yararlanabilirsin. Direkt bir kitap almaktan ziyade. Arkadaşlar hani biliyorsunuz ekonomik durumlardan dolayı çok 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 böyle hani güzel kaynaklar alamayabiliyoruz bazen ama şunu unutmayın güzel arkadaşım benim, direkt bir ders için veya bir kimya için olur, biyoloji için olur, fizik için olur. Arkadaşlar direkt kaynak almaktan ziyade yapmak, test almanız sizin için çok daha faydalı olacağını düşünüyorum. Kendi fikrim. Çünkü çek kopar tarzında çekersin, defterin arasına, kitabın arasına koyarsın, gidersin, çözersin, çıkarsın. Yani ben birazcık bu kafadayım. Birazcık hem maddi konusunda hem manevi konusunda yani düşünmeye çalışıyorum. Dediğim gibi güzel arkadaşım benim, lütfen kendi sırtını soru bankasına değil denemelere ver. Genel tekrarlarını sürekli sürekli yap. Kimya çok nankör bir derstir. Hemen unutulur, hemen akıldan çıkar. Çünkü güzel arkadaşım benim günlük hayatla bağdaştırması çok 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 zor bir derstir. Ki bence arkadaşlar günlük hayatla bağdaştırması en zor ders kimyadır. Çünkü kimyanın hemen hemen hiçbir konusunu günlük hayatta hiç görmüyoruz. Yani örnek veriyorum, atom diyor, atomu görmüyorsun. Sıvı çözelti diyorsun, sıvı çözeltiyi görmüyorsun. Pil, pilin içini görmüyorsun mesela. Yani bunlar birazcık uçuşta kalıyor arkadaşlar. O yüzden yani mutlaka bunları günlük hayatta şeylerle örneklendirebilirsiniz. Kafanıza çok daha iyi, çok daha net bir şekilde oturur diyeceğim. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz kimya birazcık zordur. Hani Zor derken yani bence günlük hayatta çok fazla görmediğimiz için bu zorluklar başımıza geliyor. Ama dediğim gibi günlük hayatta bağdaştırabilirseniz çok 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 güzel oturur. Arkadaşlar, YouTube kanallarını önermeyeceğim bu videoda çünkü şuradan veya buradan bir videomda atmıştım. Oradan gidip izleyebilirsiniz güzel arkadaşım benim. Evet, bugünkü videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım hoşuna gitmiştir. Umarım beğenmişsindir. Beğendiysen aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.